on iki Mart iki bin yirmi üç günlerden pazar, günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Ramazan'a günler kala Ramazan pidesinin Ankara'daki fiyatı da belirlendi. Ankara'da geçen yıl iki yüz elli gramı beş liradan satılan Ramazan pidesi bu yıl üç yüz gramı on T L olarak tüketiciyle buluşacak. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Tahminler Daire Başkanı Yüksel Yağan, önümüzdeki üç aylık süreçte mevsim normallerinde ve yer yer üzerinde yağışlar beklemekteyiz. Bu kış sıcaklıklar mevsim normalleri üzerinde, yağışlarsa mevsim normallerinin altında oldu. Ülkemizin bölgelerine göre değişen şiddetlerde olmak üzere meteorolojik kuraklığın etkisinde olacağını değerlendiriyoruz dedi. Hububat, bakliyat, yağlı tohumlar ve mamulleri sektörünün Türkiye genelinde Şubat ayı ihracatı sekiz yüz üç nokta dört milyon dolar, Ocak-Şubat dönemi ihracatı bir nokta seksen iki milyar dolar olarak gerçekleşti. Kahramanmaraş'ta depremin ardından iplik üretim tesisleri de büyük darbe aldı. Geçen yıl altmış beş iplik fabrikasında kırk sekiz ülkeye üç yüz otuz beş milyon dolarlık pamuk ipliği ihracatı yapan kentte üretim durma aşamasına geldi. Kahramanmaraş Ticaret Borsası Başkanı Mustafa Narlı, depremin ardından diğer üretici ülkeler olan Özbekistan, Kırgızistan, Pakistan ve Hindistan'ın pamuk ipliğine altmış yetmiş sent zam yaptığını bildirdi. Güneydoğu Anadolu bölgesinde altı ilde elektrik satış hizmeti veren Dicle Elektrik Perakende Satış Anonim Şirketi Genel Müdürü Murat Karagüzel, sürdürülebilir tarım projeleriyle yüz yirmi üç bin çiftçiye destek sağladıklarını söyledi. Bölgede sulanan sekiz milyon dekar alanın beş nokta altı milyon dekarında elektrik enerjisi kullanılarak üretim yapılıyor. Daha sürdürülebilir sulama metotlarıyla hem enerji tasarrufu hem de tarımsal verimlilik artacaktır dedi. Trakya Tohumcular Derneği Başkanı İbrahim Toruk, ülkede yaşanan kuraklığa değinerek özellikle Trakya'da üründe verim kaybı olacağını belirterek Trakya bölgesinde de yağışın olmaması buğday ve arpalarda kök gelişimini çok etkiledi. Gece gündüz sıcaklık farkının aşırı olması bitkilerde bazı stres koşullarından kaynaklı semptomlar göstermeye başladı dedi. Radyo Tarım Haber Merkezi'nin hazırlamış olduğu günün gelişmelerini aktardık. Yeni gelişmelerde karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.